Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Artık evimin bodrumundan, kilerimden size selam veriyorum. Burada yaptığım turşularım, şöyle göstereyim. Bütün turşularım var. Hepsinin altına böyle bir sele koydum. Böyle aldım. Hepsinde şöyle yapraklarım var. Burada salamura yaptığım, bunlara bakabilirsiniz. Zeytinlerimiz var. Bakın zeytinlerimiz bir sürü. Allah yemeği nasip etsin. Peynirimiz var. Bisikletler de var. Onlar da görünüyor ama zeytinleri ve yaprakları, salamur yaprakları nasıl yapıldığına bakıp yapabilirsiniz. Karışık turşular, salatalık kıtır kıtır turşular, bunlara bakabilirsiniz. Burada da şöyle göstereyim gene domates soslarımız. Biraz karanlık oldu kapısını şey yapınca ama şöyle aydınlık dursun. Vişne kompostalarımız, salçalarımız, her şeyimiz var burada. Burada da tarhanam var. Kola şişelerine, pet şişelerine yaptığımız yapraklarım var. Onları da bakıp yapabilirsiniz. Tamam, belki zamanı geçti ama seneye fikir olsun. Eriştelerimiz var. Kurduğum çağla turşum. Bakın maşallah çok kurdum. Geçen seneden daha hala var. Erik turşum. Bakın. Bakıp yapabilirsiniz. Hepsinin tarifleri var. Burada cin biber turşum. Bunu da yapabilirsiniz. Reçelim var. Kara kiraz, kırmızı kiraz. Hepsinin tarifleri var. Evet, sarımsaklarımız buralara taktım böyle. Sizlere de fikir olsun. Şöyle. Bahçeden getirdiğimiz ayvalarımız var. Ayva reçellerim var. Ayva tatlılarım var. Tariflerim. Bakıp kanalımızdan yapabilirsiniz. Hoşça kalın.